Merhaba. Bugün seninle birlikte oldukça dokunaklı, hatta biraz içe işleyen dizeler üzerine konuşacağız. Elimizdeki kaynak, başlığı bile insanı düşündüren bir şiirden alıntılar. Ahlar Ağacından Dökülenler. Sadece bu başlık bile, hani sanki söylenemeyen ne varsa, pişmanlıklar, belki özlemler, sustuklarımız, hepsinin biriktiği bir yeri anlatıyor gibi, değil mi?
Evet, bu dizeler yani okuyunca hemen hissediyorsun, oldukça kişisel bir yerden sesleniyor. Bir kendini anlatma çabası var sanki. Biraz hüzün, belki birikmişlik ve tam ortada yankılanan derin bir ah duygusu. Bizim de niyetimiz burada bu dizelerin katmanlarını biraz aralamak, o imgeleri yani zihnimizde canlanan resimleri, duygu yoğunluğunu senin için biraz daha görünür kılmak. O zaman başlayalım mı?
Şiir oldukça somut bir imgeyle açılıyor. Çok gündelik bir detay aslında. Ruj lekeleri bıraktın bardaklarda. Bu sana ilk anda ne düşündürdü? Geçmiş bir anın izi mi sadece, yoksa daha mı derin? Belki de bir varlık belirtisi mi, sessiz bir iletişim çabası mı bu leke sence?
Çok ilginç bir başlangıç noktası, değil mi? Evet. Bu ruj lekesi imgesi hani tek başına belki bir şey ifade etmeyebilir ama hemen ardından gelen dizelerle birleşince şöyle diyor. Anlatmak isterdin kendini durmadan bir bardağı bile olsa. İşte burada iş değişiyor. O leke sadece bir iz olmaktan çıkıp sürekli ve belki de biraz umutsuz bir kendini ifade etme arzusuna bağlanıyor. Şuraya dikkatini çekerim, bir bardağı bile olsa. Yani karşısında kimse olmasa bile cansız bir nesneye, bir bardağa konuşma ihtiyacı. Bu şey müthiş bir yalnızlığı anlatıyor olabilir ya da anlaşılma isteğinin ne kadar yoğun olduğunu veya belki de hani iletişimin artık mümkün olmadığı bir noktadaki çaresizliği.
Evet, o bir bardağı bile olsa ifadesi gerçekten çok çarpıcı. Çok etkileyici. Sanki sesini duyuracak kimse kalmamış gibi. Peki, bu kendini anlatma çabası ne kadar işe yarıyor? Şiir sanki bu konuda pek de umutlu değil gibi geldi bana. Devamında diyor ki, ne diyecektin, ne söyleyecektin, şairlerin şahı olsan bir ahtan başka. İşte burası galiba şiirin tam kalbi. O meşhur ah motifi. Sadece basit bir iç çekiş mi bu? Yoksa kelimelerin taşıyamadığı her şeyin, bütün o ağırlığın sıkışıp kaldığı bir ses mi? Bir pes ediş mi? Yoksa tam tersi mi? Hani o kadar çok şey var ki söylenecek, ancak bir ahla çıkabiliyor mu dışarı?
Bence kesinlikle sıradan bir iç çekiş değil bu. Yani bu ah, dilin sınırlarına geldiği anları temsil ediyor. Kelimelerin artık yetmediği, o anlam yükünü taşıyamadığı anlar. Şairin dediği gibi, şairlerin şahı bile olsan, yani sözün en ustası bile olsan, bazı duygular, bazı yaşanmışlıklar var ki ifadesi ancak bu kadar oluyor. Ah!
İçinde ne var? Belki öfke, pişmanlık, özlem, acı. Hepsi sanki o tek hecede yoğunlaşmış. Hele hemen ardından gelen "bana yıllarca bunca sözü boşa söylettin ah" dizeleriyle birleşince işte o zaman bu ahın kaynağı daha da netleşiyor gibi. Boşa gitmiş sözler, belki karşılık bulamamış bir iletişim çabası, sonuçsuz kalmış bir ilişki. Bütün o çabaların, o beklentilerin sonunda geriye kalan tortu adeta bu derin, yankılanan ah oluyor. Sözün bittiği yer burası, İletişimin iflas ettiği anın sesi bu.
Yani bu, ah, bir çeşit duygusal iflasın, kelimelerin kifayetsizliğinin bir itirafı gibi adeta. Çok güçlü bir duygu var burada. İnsanın içini bir tuhaf ediyor. Peki bu noktadan sonra şiir nereye gidiyor? Daha mı içe kapanıyor? Yoksa bir değişim mi var? Şiirin ikinci bölümünde sanki hava birden değişiyor. Güçlü bir el silkeledi beni sonra, sanırım Tanrı'nın eliydi. Bu çok dramatik bir müdahale gibi. Ne olabilir bu güçlü el? Dışarıdan bir etki mi, kader mi, yoksa kişinin kendi içinde birikenler mi taşıyor artık? Bir içsel patlama, bir sarsıntı mı? Ne dersin?
Belki bir hesaplaşma anı. Evet, evet. Bu güçlü el imgesi gerçekten de şiirin akışını değiştiriyor. Kontrol dışı bir güç bu. Ve kaynağı olarak Tanrı'nın eli düşünülüyor ya. Bu da olayın sıradan olmadığını, belki de kaçınılmaz, dönüştürücü bir deneyim olduğunu ima ediyor. Ama asıl çarpıcı olan bence bu sarsılmanın sonucu. Şair diyor ki, sayamadım kaç ah döküldü dallarımdan. İşte tam burada şiire adını veren o müthiş metafor, yani benzetme, ete kemiğe bürünüyor. Ahlar ağacı. Konuşan kişi kendini artık dallarından sayısız ah dökülen bir ağaca dönüşmüş gibi görüyor. Bu bir metafor tabii, yani bir şeyi başka bir şeyle anlatma sanatı. Kişi yaşadığı acılarla, iç çekişlerle o kadar bütünleşmiş ki sanki bir ağaç gibi olmuş ve meyveleri yaprakları yerine ahlar döküyor dallarından.
Ahlar ağacı, gerçekten çok etkileyici bir imge bu. İnsanın taşıdığı o yüklerin, çektiği acıların somutlaştığı, neredeyse fiziksel bir şeye dönüştüğü bir görüntü. Ve o sayamadım ifadesi, o da çok manidar. Yani dökülen ahların sayısı belli değil. Bu neyi gösteriyor? Acının sürekliliğini mi, yoğunluğunu mu, yoksa bu dökülme bir tür boşalma, bir rahatlama mı aslında? Ya da sadece pasif bir kabulleniş mi? Ne dersin?
Çok yerinde bir soru.
Sayamadım ifadesi, evet, öncelikle o yükün, o birikimin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Kontrol edilemeyen, ölçülemeyen bir keder bu. Ama dediğin gibi bu dökülme eylemi çift yönlü okunabilir. Bir yandan hani ağacın yapraklarını dökmesi gibi doğal ama belki de acı veren bir kaybı süreci. Diğer yandan birikenin dışarı akması, evet, bir tür katarsis, yani duygusal boşalma anı olarak da yorumlanabilir pekala. Belki de ikisi birden. Ama kesin olan şu ki bu dönüşümle birlikte kişi kendi acısının canlı bir sembolüne, bir ahlar ağacına dönüşüyor. Artık sadece acı çeken değil, acının kendisi olmuş bir varlık gibi.
Bu dönüşümden sonraki dizeler de ilginç. Çok şey görmüşüm gibi ve çok şey geçmiş gibi başımdan. Ah dedim sonra. Ah. Sanki o sarsılma, o dökülme hali kişiye bir tür bilgelik mi desem bir yaşanmışlık hissi katmış ama sonuçta varılan yer yine aynı. Ah. Bu tekrar ne anlama geliyor olabilir? Başa mı dönülüyor yoksa ahın anlamı mı derinleşiyor burada?
Bence ikincisi daha muhtemel. Yani bu tekrar ahın artık sadece anlık bir duygu boşalması ya da kelimelerin yetmediği anın ifadesi olmadığını gösteriyor bence. O sarsıntıdan, o ahlar ağacı olma deneyiminden sonra söylenen ah, artık bir birikimin, bir tecrübenin, hatta belki de bir kaderin özeti gibi. Çok şey görmüşüm gibi ve çok şey geçmiş gibi başımdan diyor ya. İşte bu ifadeler o ahın ardındaki derinliği, yaşanmışlık yükünü vurguluyor sanki. Tüm o deneyimler damıtılmış da geriye bu tek ses kalmış gibi. Bir tür yorgunluk ama belki aynı zamanda bir kabullenişin de sesi bu ikinci ah.
Hı hı. Yani deneyimler, acılar insanı dönüştürüyor ama belki de özünde değiştiremediği, kelimelere dökemediği bir çekirdek kalıyor ve o da ah olarak çıkıyor. Peki, sonra bu kabulleniş hali mi sürüyor? Şiir bir davetle devam ediyor sanki. İç ses diye söylendim. Gel, ahlar ağacından sen de biraz meyve topla. Bu kime bir çağrı? Kendi içine mi sesleniyor kişi, yoksa dışarıya mı? Sana, bana mı?
İşte burası da çok katmanlı, evet. İç ses dediği için ilk akla gelen kişinin kendiyle konuştuğu. Belki kendi acısıyla yüzleşmeye, onu anlamlandırmaya çalışıyor. Kendi ahlar ağacından meyve toplamaya kendini davet etmesi bir tür öz şefkat ya da kendi gerçeğini kabullenme adımı olabilir. Ancak o gel ünlemi, o biraz daha dışa dönük. Belki de dediğin gibi sana, yani bu dizeleri okuyan, dinleyen kişiye de yöneltilmiş bir davet bu.
Eğer öyleyse o çok kişisel acı birdenbire evrensel bir deneyime açılıyor, paylaşılabilir bir şeye dönüşüyor.
Özellikle o meyve topla imgesi. O çok ilginç geldi bana. Acının, kederin, yani ahların somut, elle tutulur bir meyveye dönüşmesi. Bu ne demek olabilir? Acıdan beslenmek mi? Acıyı paylaşmak mı? Yoksa bu acı meyvelerde bir tür bilgelik mi var? Bir ders mi gizli?
Tam da bu soruları sordurması imgenin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor aslında. Meyve genelde olumlu bir şey çağrıştırır, değil mi? Besleyici, tatlı, hayat veren. Ama burada ahlar ağacının meyvesi var. Bu zıtlık düşündürücü. Belki de şunu ima ediyor. En acı deneyimler bile eğer onlarla yüzleşirsek, onları toplarsak bize bir şey katabilirler. Bu bir bilgelik olabilir, bir anlayış derinliği olabilir ya da sadece kendi varoluşumuzun bu karanlık tarafını tanımak bile olabilir. Aynı zamanda bu meyveleri başkasına sunmak, sen de topla demek, belki de acının paylaşılarak hafifletilebileceği veya en azından anlaşılabileceği umudunu taşıyor. Acıyı bir ürün gibi sunmak, ona farklı bakmamızı sağlıyor.
Evet, acıyı bir ürün olarak düşünmek bu gerçekten farklı bir bakış açısı. Sanki ondan öğrenilecek, hatta başkasına aktarılacak bir şey varmış gibi. Peki şiirin sonu nasıl? Bir vasiyetle bitiyor. Vasiyetimdir, bin ahımın hakkı toprağa kalsın. Bu çok, çok güçlü ve nihai bir ifade gibi. Bin ahın hakkı. Ne demek bu? Söylenememiş duyguların, iç çekişlerin bir hakkı mı var yani? Ve neden toprağa bırakılıyor bu hak?
Bu vasiyet ifadesi, evet, söylenenlere son bir mühür vuruyor adeta. Bir miras bırakılıyor. Ama maddi değil, manevi bir miras. Bin ah, yani sayısız iç çekiş, dile dökülmemiş duygu. İşte bunların bir hakkı olduğunun söylenmesi çok önemli bence. Bu yaşanan acıların, hissedilen duyguların boşuna olmadığını, onların da bir değeri, bir gerçekliği, evrende bir yeri olduğunu savunuyor gibi. Hani bazen değersizleştirilen, görmezden gelinen içsel deneyimlere bir itibar iadesi gibi bu. Peki neden toprağa? Toprak köken demek, doğum, ölüm, dönüşüm demek. Bu ahların hakkını toprağa bırakmak, belki de onları ait oldukları yere, yani varoluşun o büyük doğal döngüsüne geri vermek anlamına geliyor. Bir tür huzura erme, teslimiyet ama aynı zamanda o acıların da yaşamın bir parçası olarak kabul edilmesi, onlara yer açılması.
Yani toprağa kalsın demek unutulsun değil de tam tersine ait olduğu yerde doğanın döngüsünde hak ettiği değeri bulsun gibi bir anlama mı geliyor? Sanki o dile getirilemeyenler bile toprağın belleğine işleniyor, onun bir parçası oluyor. Bu acıya rağmen bir tür devamlılık hissi veriyor insana.
Kesinlikle. Toprak aynı zamanda her şeyi kabul eden, yargılamayan, dönüştüren bir güçtür ya.
Bu ahları toprağa emanet etmek onların yargısızca kabulünü ve belki de zamanla başka bir şeye dönüşme potansiyelini de içeriyor olabilir. Unutulmak değil, kök salmak gibi adeta. O bin ahın ağırlığı artık tek bir kişinin omuzlarında değil, daha büyük bir bütünün, toprağın, doğanın içinde yerini buluyor. Bir nevi yükü devretme ama aynı zamanda o yükün değerini de teslim etme hali.
Bütün bu dizeleri şöyle bir düşününce gerçekten katman katman açılan bir anlam dünyası var önümüzde. Peki bu derinlemesine yolculuktan sonra ana çıkarımlarımız ne olabilir? Şöyle bir toparlarsak.
Şöyle bir toparlayabiliriz sanırım. Bu dizeler birincisi insanın kendini ifade etme mücadelesini ve bu çabanın çoğu zaman nasıl yetersiz kaldığını gösteriyor. İkincisi, kelimelerin ötesindeki o derin, karmaşık, çoğu zaman acı veren duyguların ah sesinde nasıl bir ağırlık kazandığını, nasıl somutlaştığını görüyoruz. Üçüncüsü, ahlar ağacı metaforu. Bu birikmiş duygusal yükün kişiyi nasıl dönüştürdüğünü, adeta onun bir parçası haline geldiğini anlıyoruz. Acı bir durum olamaktan çıkıp bir varoluş biçimine dönüşüyor sanki. Dördüncüsü, acının bir meyve olarak sunulmasıyla hem paylaşılabilirliğine hem de potansiyel olarak dönüştürücü bir gücü olabileceğine işaret ediliyor. Ve son olarak vasiyet ile bu dile getirilememiş ahların bile bir hakkı olduğu teslim ediliyor ve kökene yani toprağa emanet ediliyor. Bu durum sana ne hissettiriyor? Yani hepimiz hayatımızın bazı anlarında kelimelerin düğümlendiği, söylemek istediklerimizin sadece bir ah olarak çıkabildiği anlar yaşamadık mı? Belki de bu dizeler tam da o anların evrensel bir yankısı.
Kesinlikle öyle, çok haklısın. Şiir o bin ahın hakkını toprağa bırakarak bitiyor ya. İşte tam burada sana, yani bizi dinleyen sana, üzerinde düşünebileceğin bir soru bırakmak istiyorum. Dile getiremediğimiz, belki içimizde tuttuğumuz o derin ahların sence nasıl bir hakkı olabilir? Onları belki hiç kimse duymasa bile kendi içimizde fark etmemizin, varlıklarını kabul etmemizin anlamı ne olabilir? Belki de bu dizelerin bize fısıldadığı şey şudur. Tıpkı o ahlar ağacının toprağa düşen acı ama bir o kadar da gerçek meyveleri gibi, o kelimelere dökemediğimiz deneyimlerimiz de bizim bir parçamız. Onlar da bizi biz yapan şeyler. Ve en sonunda belki de toprağa dönerek yaşamın o büyük döngüsünde kendi yerlerini buluyorlar. Belki de onların da var olma, hatırlanma, en azından kendi içimizde bir yeri olma hakkı vardır. Ne dersin? Kendi hayatındaki ahlar üzerine, onların sessizce taşıdığı anlamlar üzerine biraz düşünmeye değer belki de. Ah, ağlar ağacından dökülenler üzerine bu düşünce yolculuğunda bize katıldığın için teşekkürler.